Sevgili hayırseverlerimiz, on bir Mayıs iki bin yirmi üç Tebessüm Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde su kuyusu projesi kapsamında gerçekleşen ve yapım aşaması biten kuyularımızın açılışlarını gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Afrika'nın Çad ülkesi dünya sıralamasında en yoksul olan ülkelerden birisi. Akabinde bu yoksulluğu takip eden çok ciddi bir su problemi var. Şu an ayak bastığımız Sahra toprakları üzerinde bu durum had safhaya ulaşmış durumda. Burada yaşayan kardeşlerimizin maddi durumlarının imkansızlıkları, yeterli ekipman ve materyallere erişim sağlayamadıkları için maalesef kendi temel su ihtiyaçlarını bu topraklar üzerinde çıkartamıyorlar. Bu durumda suyu olan köylere başvurarak oralardan istifade etmeye çalışıyorlar. Ama maalesef her köyün buralarda suyu olmuyor ve bu durumda çevrede biriken sulardan istifade etmek zorunda kalıyorlar. Kendi imkanlarıyla biriktirdikleri suları yağmurun yağmasıyla oluşan vadilerdeki sulardan istifade ederek hayatta kalmaya çalışıyorlar ve bu sebepten dolayı yıl içerisinde milyonlarca insan hayatını maalesef kaybetmekte. Değerli hayırseverlerimiz, buraya sizlerin uzatmış olduğu bu güzel yardım eli sayesinde açılışını gerçekleştireceğimiz su kuyusu Özcan Kadakal, Nebahat Kadakal su, su kuyusunu bu vesileyle kardeşlerimize kazandırmış bulunmaktayız. Bulunmuş olduğumuz bölge Lak bölgesine bağlı olan Luva şehrinin e, Agranga köyündeyiz. Köyümüzün başkenti Encamine olan uzaklığı dört yüz otuz dokuz kilometre ve iki yüz elli tane kardeşimiz bu köyde aktif olarak ikamet etmeye devam ediyor. Bizlerin Yüce Allah'tan temennisi bu su kuyusunun uzun yıllar boyunca aralıksız bir şekilde akmasını Allah'tan temenni ediyoruz. İstifade edecek olan kardeşlerimiz ve canlılar için ise birer şifa kaynağı olmasını diliyoruz. Şimdi bu mutlu ana hep birlikte şahitlik edebiliriz. Besmelemizi çekelim ve açılışımızı gerçekleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Pompe.